Büyük şehrin karmaşasından uzakta, huzur ve güvenin, yeşil ve mavinin buluştuğu Çatalca, bin yüz on beş kilometrelik yüz ölçümüyle İstanbul'un en büyük ilçesidir. Kuzeyinde Karadeniz, güneyinde Büyükçekmece, batısında Silivri, kuzeybatısında Tekirdağ'ın Çerkezköy ve Saray ilçeleri, doğusunda Arnavutköy yer almaktadır. Çatalca'nın yüzde altmış beşi ormanlarla kaplıdır. Hem orman alanlarının genişliği hem de bitki çeşitliliği bakımından Türkiye'nin en seçkin ilçelerinden biridir. Çatalca yüzölçümünün yüzde doksanı İSKİ koruma havzaları içerisinde kalmaktadır. İstanbul'un içme suyunun büyük bir bölümü ilçe sınırlarının yanında yer alan Durusu Gölü ve Büyükçekmece Baraj Gölü'nden sağlanır. Çatalca doğal yapısı ve yeşilliğiyle adeta İstanbul'un akciğeri sayılır. Çatalca halkının geçim kaynağı olan tarım, Çatalca ilçesinin en önemli iş gücü sektörlerindendir. Tarım ve hayvancılık sektöründeki oran Çatalca genelinde yüzde kırk yedidir. Bunu yüzde yirmi altı ile hizmet sektörü, yüzde on sekiz ile sanayi ve yüzde dokuz ile de ticaret sektörü izler. Yine mangal kömürcülüğü Çatalca sınırları ilçesinde yapılıyor ve İstanbul'un mangal kömürü ihtiyacının büyük bir kısmı buradan sağlanmaktadır. Roma'dan Osmanlı'ya modern Türkiye'nin temellerinin atıldığı yıllara ait sayısız izin yer aldığı Çatalca, tarihi eserleriyle adeta bir müze.
Osmanlı sadrazamlarından Ferhat Paşa'nın Mimar Sinan'a yaptırdığı Ferhat Paşa Camii ve Ferhat Paşa Çeşmesi, Ali Paşa Camii ve Ali Paşa Çeşmesi, Hacı Mahmut Çeşmesi, Çatalca Hamamı, Jandarma Binası, Mescit Camii, Şeyh Sinan Camii, Tarihi Çınarlar. İlçe, tarihinin en zorlu dönemini Balkan Savaşları'nda yaşamış. Bugün Balkan Savaşları'nın en kanlı muharebelerinin geçtiği Çanakça, Dağ Yenice Yazlıkköy arasındaki bölgede Alanya taburu arasına bir şehitlik de bulunuyor. Eski Aya Yorgi Kilisesi, Topuklu Çeşmesi, Çatalca Mübadele Müzesi, İlçenin görsel ve yapısal zenginliği bunlarla da bitmiyor. Çatalca surları, Çatalca su kemerleri, Çatalca ve Trakya'nın en önemli tarihi zenginliklerinden olan Anastasios surları da görülebilecek yerler arasında. Yine İnceğiz mağaraları tarihi günümüze taşıyan başka bir şaheser. Barınma amaçlı yapılan İnceğiz mağaraları daha sonra kilise olarak kullanılmış. Mağaranın önünden akan Karasu Deresi ile bölgeye farklılık katıyor. Buradaki piknik alanları, at çiftlikleri hafta sonlarının vazgeçilmez durakları arasında yer alıyor. Çatalca doğal plaj güzellikleriyle Marmara bölgesindeki Karadeniz kıyısına en uzun sahil şeridine sahiptir. Karacaköy mahallesine bağlı Evcik plajı huzur duraklarından. Biri yeşilin tüm tonlarını barındıran ormanı ve tarihi kokan yoldan ulaşan plaj, uçsuz bucaksız kum sahiliyle hafta sonları için ideal.
İlçeyi keşfetmede bir başka çekici nokta da sahil köyü olan Yalıköy. Istranca Dağları'nda sekiz bin hektarlık meşe ve kayın ormanları içindeki köyün Karadeniz kıyısındaki sahili on iki kilometre uzunluğunda. Çatalca'nın diğer sahil şeridi de adı gibi ormanla iç içe olan Ormanlı Köyü'nün geniş ve çok güzel bir sahili var. Aynı zamanda İstanbul yakınlarında yamaç paraşütü yapılabilen tek adres. Çatalca'nın yine en güzel sahillerinden olan Çilingoz plajı muhteşem doğa görüntüsü ve temiz deniziyle İstanbul halkının gözdesi olmaya devam ediyor. Çatalca geleceğin şehri olmaya hazır. İlçeyi İstanbul'un örnek şehri yapma yolundaki akıl, vizyon ve hedefimizi büyütmeliyiz dedi ve büyük işler yapma yolunda hızlı adımlar attı. Evet, o halkın büyük desteğiyle söz verdiği projeleri halkın hizmetine sunmayı başardı. Doğa, tarih, estetik güzelliğiyle Çatalca, iki dönemdir belediye başkanı Sayın Cem Kara önderliğinde şehir estetiği, çevre temizliği, alt ve üst yapı, trafik, imar, kültürel ve sosyal belediyecilik alanında yaptığı kapsamlı projelerle modern ve estetik bir şehir olmaya devam ediyor. Yenilenme ve değişim şehir kültürünün en önemli özelliğidir. yirmi birinci yüzyılın şehir yönetiminde esas alınan, kültürel ve tarihi değerlere duyarlı, insanı merkeze alan, planlı, nitelikli, vatandaş memnuniyeti odaklı anlayışı belediyemizin hizmet anlayışıdır. Evet, Çatalca tarihinden gelen köklü geçmişi, doğal güzellikleri ve her gün gelişen ticari ve fiziki yapısıyla büyük bir ilçe olma yolunda hızla ilerlemektedir.
Çatalca'mız İstanbul'un en büyük yüz ölçümüne sahip ilçelerinden bir tanesidir. Bugün İstanbul'un beş bin üç yüz kırk üç kilometre karelik alanının beşte birini Çatalca oluşturur. Çatalca ilçemiz yetmiş bin nüfusa sahip olup merkezde iki mahalle, merkezin dışında da otuz yedi tane mahallesi bulunan bir ilçemizdir. Kent merkezi ve kırsal alanımızın en önemli sorunlarından bir tanesi iki bin dokuzda görevi devraldığımızda imar sorunlarıydı.
Yani İSKİ'nin koruma havzasında olması nedeniyle Çatalca merkez ve bütün köylerde imarlar kapalı vaziyetteydi. Bu şu demekti. Yani insanlarımızın en doğal hakkı yaşam haklarıdır, konut edindirme haklarıdır. E, oğlunuz kızınızı askere gönderiyorsunuz, evlendiriyorsunuz. E, yuva kuracaklar, hayat kuracaklar, konuta ihtiyaç var. Ama maalesef İSKİ yasakları nedeniyle Çatalca ilçesinden bu haklar alınmıştı. O nedenle bizim göreve geldiğimizde en önemli konumuz imar sorununu çözmek oldu ve iki bin on yılında Çatalca'nın imar planlarını yaparak, bölgeyi imara açarak bu sorunu çözdük ve ondan sonra kentsel dönüşümü de gerçekleştirmek suretiyle sağlıklı, depreme dayanıklı, insanlarımızın huzur ve güvenle oturabileceği altı bin üzerinde bağımsız bölüm ürettik. Tabii kentleşmeyle birlikte trafik sorunları, otopark sorunları gündeme geldi. Bugün için Çatalca'da otopark sorununu da çözmüş olduk. Yaşama geçirmiş olduğumuz Mehmetçik Meydanı, pazar yerini otoparka dönüştürmekle bu sorunu da tamamen olmasa bile kısmen ortadan kaldırdık. Altyapıyla ilgili sorunlarımızı çözdük. iki bin dokuzda büyük bir sel felaketi yaşamıştık. Derelerin ıslahıyla ilgili çok ciddi mesafeler kat ettik. Yine halkımıza iki bin dokuz döneminde söz verdiğimiz pek çok projeyi yaşama geçirdik. Özellikle bir eğitimci olarak eğitim konusunda vaatlerimizin çok daha fazlasını gerçekleştirdik. Bugün onurla, gururla ve kıvançla söyleyebilirim ki önümüzdeki yirmi yıl için Çatalca'nın okul sorunu, derslik sorunu, eğitim sorunu kalmamıştır. Şu anda en önemli projelerimiz derelerin ıslah projesidir. Yani derelerin ıslahı derken bu alanları bir yaşam alanına dönüştürmeye çalışıyoruz. İşte önümüzdeki aylar içerisinde e, Mehmetçik Meydanı'yla birlikte Kuzgundere ve Eşekçi Deresi projelerimizi bir yaşam alanına dönüştürdük ve buraları halkımızın, çocuklarımızın, gençlerimizin, kadınlarımızın hizmetini açacağız. Bu alanlarda ne var diye sorarsanız basketbol sahaları var, e, oyun alanları var, fitness alanları var, yürüyüş parkurları var, bisiklet yolları var, dinlenme alanları var, eğlence alanları var. Tabii bunlar kent yaşamı için, sosyal yaşam için, insanların sokaklara, meydanlara, alanlara çıkması için son derece önemsediğimiz projeler. Yine köylerimizin en büyük taleplerinden bir tanesi doğalgaz talepleriydi. Tamamen doğalgaz sorunu çözülmese bile kısmen e, mahallelerimize, yani eski adıyla köylerimize doğalgaz getirilmeye başlanmıştır. Tarımda ve hayvancılıkta çok ciddi aşamalar kaydettik. Özellikle bölgemizde seracılık, serayla birlikte sebze üretimi e, gelişmeye başladı ki daha önce sadece bölgemizde ayçiçeği ve hububat ekimi gerçekleştiriliyordu. Özellikle yöresel ürünleri, kadınlarımızı, kadınlarımızın el emeğinden doğan ürünleri destekliyoruz. Hemen hemen bütün köylerimizde E, köylülerimizin kendi ürünlerini satabilmeleri için satış standlarını oluşturduk ki hafta sonları iki yüz elli bin ila üç yüz elli bin arasında İstanbul'da yaşayan hemşerimiz ilçemize gelip piknik alanlarından istifade etmektedir. Dolayısıyla bu kadar insanın geldiği ve İstanbul'un yanı başında olan bir ilçe kendi var olan organik ürünlerini, yöresel ürünlerini de İstanbul halkının hizmetine sunmak durumunda. Bu aile ekonomisine son derece ciddi katkılar vermekte ve insanlarımızın ekonomik yaşantısını kolaylaştırmaktadır. En önemli hayvan kesim alanı, kurban kesim alanı merkezlerinden bir tanesi Çatalca olacaktır. Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılmış olan mezba da bu yıl hizmete girecektir. Bu anlatmaya çalıştığım faaliyetlerimizin yanı sıra Nazım Özbay Kültür Merkezi'nde yediden yetmiş yediye toplumun her kesiminden insanlarımıza, çocuklarımıza, gençlerimize, yetişkinlerimize yaklaşık yirmi beş ila otuz branş arasında e, onların sosyal yaşamlarını geliştirecek, günlük yaşamlarına katkılar sunacak, yeteneklerini ortaya koyacak kurslar açıyoruz. Kurslardan bugüne kadar faydalanan insan sayımız beş binin üzerindedir. Çatalca Spor başta olmak üzere bütün amatör spor kulüpleri belediye başkanlığımız tarafından çok ciddi şekilde desteklenmekte. Onlara her türlü yardım ve katkılar sunulmaktadır. Yine ilçemize iki tane festival vaat etmiştik. Bunlardan bir tanesi dostluk, barış ve kardeşlik adına bütün dünya milletlerinin çocuklarını kaynaştırmak için söz vermiş olduğumuz yirmi üç Nisan Festivali'ni uluslararası bir festivale dönüştürmekti. Bugün gururla, kıvançla ve mutlulukla söyleyebilirim ki bu festivali uluslararası bir festivale dönüştürdük ve dünya milletlerinin çocuklarını her yıl yirmi üç Nisan'da ilçemizde buluşturuyoruz. Diğer bir festivalimiz ise Erguvan adı altında bizden önceki belediye başkanlarımızın başlatmış olduğu festivali yaşatmaktı. İşte Perşembe günü on yedincisini, bizim dönemimizde de sekizincisini gerçekleştireceğimiz Erguvan Festivali'ni yine hep birlikte yapacağız. Yani Çatalca'da olumlu işlerin yapıldığını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Vicdanen yapmış olduğumuz işlerden mutlu olduğumuzu söyleyebilirim. Aynı zamanda e, vatandaşlarımıza e, iki bin dokuz iki bin on dört döneminde hem kırsal alanda ne yapacağımızı söylemiştik, hem de kent merkezinde bu kitapçıklarla, broşürlerle ne yapacağımızı söylemiştik. Bugün geride daha iki buçuk yıllık bir süremiz olmasına rağmen vaat ettiklerimizin yüzde seksenine yakınını başarabilmiş olmak bizleri mutlu etmektedir, huzurlu kılmaktadır.